Bizim problemimizi en iyi çözen Allah'tır. Fedakarlığa, vefakarlığa dayanmış olan aileyle biri hayrı, diğeri şerri temsil ediyor. Türkiye'nin yarısı kadar vilayete ulaşmış durumdayız. Yanlışlarımızı terk edip onun yerine doğruları koyduk. Çok muhterem kardeşlerim, sevgili dinleyenlerimiz, kıymetli izleyenlerimiz, sizlerle çok önemli, ihtiyaç duyulan, önemli olan, olmazsa olmazlarımızdan olan bir konuyu birlikte masaya yatırıp problemli olan bölümlerini düzelterek, doğru olan bölümlerini sabitleyerek bir aile kimliğini, aile fotoğrafını adeta tüm insanlığa bir takdim etmek istiyoruz. Niçin böyle bir programa ihtiyaç duyduk? Bunun arka bahçesi var, gerekçeleri var, sebepleri var. Önce bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu program tam 12 senedir devam eden bir programdır. Sürekli canlı yayın içerisindeyiz biz aile konusunda. Uykunun haricinde her şeyimiz bir canlı yayındadır. Bu program klasik bir program değil. Yine bu program Hristiyan kültürüne göre yazılmış eserlerden alıntı yapılarak dinleyenlere, izleyenlere takdim edilen bir program da değildir. Çünkü biz Müslümanız. Bizim problemimizi en iyi çözen Allah'tır. Sıkıntılarımızı en güzel bir şekilde düzelten Kur'an'dır. Bundan aşağılık duygusuna kapılmayız. Kompleksimiz yok, hastalığımız yok. Bir Hristiyan kendisini, inancını çok güzel bir şekilde etrafa yaydığı gibi, onlar Hristiyanlıktan veya Yahudilikten utanmadığı gibi biz de Müslümanlığımızdan utanmayız, çekinmeyiz. Biz Müslümanız. Müslüman bir ailenin de herhalde içiyle, dışıyla, özüyle, sözüyle mükemmel bir sirkülasyonu, hareket olması gerekir. Ne var ki son dönemlerde gerek Devlet İstatistik Enstitüsü'nün vermiş olduğu o bilgiler, dokümanlar, gerekse tüm 81 vilayette sürekli açılmaya devam eden aile mahkemeleri, Devlet İstatistik Enstitüsü'nün vermiş olduğu ürpertici boşanma rakamları ülkede neredeyse büyük sıkıntıların başına geçmiş durumda. Bunun farkında olanlar var ve olmayanlar var.
Bir programın ilk adımını Avrupa'da başlattık. Avrupa'da Köln ve Strasbourg'da başlattığımız bu programın ikinci ayağını Konya'da başlattık 2001 yılında. Sonra bu program ülke halkımız tarafından ihtiyaç duyulan bir konu oldu ki günümüzde şu anda Türkiye'nin yarısı kadar vilayete ulaşmış durumdayız. Yüzlerce ailenin katıldığı bu aile mektebi programının tecrübeleri var, dokümanları var, bilgileri var. Bir nevi tabiri caizse uzmanlaştım diyebilirim. Hani iş hayatında çıraklık, kalfalık, ustalık olduğu gibi biz de aile üzerinde kısmen de olsa bazı bilgilerle, dokümanlarla belli noktaya geldiğime inanıyorum. Bu toparlamış olduğum, yaşamış olduğumuz güzellikleri ülke halkımızla paylaşmak istedim. 1998 yılında düğmeye bastık. 12 senelik ömrü olan bu programımızı KON TV aracılığıyla şimdi siz başta olmak üzere bizi televizyon başlarında izleyen tüm izleyenlerimize bir ikram olarak, bir hak nimeti olarak takdim etmek istiyorum. Ancak bu programın başlanması ve bitmesi başlı başına bir özelliğe sahip. Halkımızın anlayacağı dille konuşmuş olduğum zaman diyorum ki bu program bir hastaya vurulan kaba inneye benzemiyor. Kabadan vurulan bir inne değil bu. Ya kola takılan bir serumdur. Sabır gerekir. Tahammül gerekir. Yemiş olduğumuz yemeğin vitamin ve kalori özelliğine göre ya mideniz bunu hızlı hazmeder veyahut da uzun zamanda hazmeder. Yemek yersiniz çorba türünden 2 saat sonra bakarsın mideniz bunu hazmetmiştir. Yemek yersiniz, vitamini ve kalorisi zengindir, yağlıdır, etlidir. Asgari 8 saat devam eder. Bir midemiz dahi ağız yoluyla almış olduğu bir lokmayı, bir yemeği 8 saatte hazmettiği gibi bir ömrümüzü ilgilendiren 30 yıllık, 40 yıllık bir aile hayatının altyapısını oluşturarak hemen bir konferansla, tumturaklı ifadelerle, birkaç böyle transit örneklemelerle bu konu ele alınacak bir konu değildir. Bunun ön sözü var, mukaddimesi var, altyapısı var, yükselen duvarları var, daha yükselen daireleri var, üzerine kapatacağımız çatıları var ama sonuç mutluluktur. Yeryüzü coğrafyasında eğer cenneti andıran, cenneti temsil eden bir yer aramak istiyorsanız bu yer mutlu karı kocanın yaşamış olduğu evdir.
Hiçbirimiz ne cenneti gördük ne de cehennemi gördük. Eğer içinizden biri acaba cehennem nasıldır diyorsanız, işte bu cehennemin bir örneği de geçimsiz, kavgalı, gürültülü ailenin yaşamış olduğu ev ortamıdır. Bu kadar önemli olan bir konuyla şu anda karşı karşıyayız, yan yanayız ve iç içeyiz. Böyle olunca da sizlerle başlatıp inşallah sizlerle bitirmeye çalışacağımız bu özgün özelliği kendi iç dinamiğinde gizli, bazen gizemli kimliği, bazen açık yalın kimliği, bazen somut müşahhas örnekleri, bazen kızım sana diyorum, gelinim sen işit deme özelliğiyle şöyle topyekun kucakladığımız zaman monotonlu olmayan, bıktırmayan, usandırmayan, mevzu olarak hep açılımı sağlayan, canlılığı sağlayan, sürekli enerji depolayan bir konu ile şu anda karşı karşıyayız. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Bu iddiamın içerisinin dolu olacağını, olduğunu hep beraber de görmüş olacağız. Kıymetli kardeşlerim, ister ekran başlarında, ister kütüphanenizde, ister radyo başınızda, ister bir camide, bir vaizimizi, bir hatibimizi, bir konuşmacıyı, bir konferansçıyı, bir sempozyum, bir açık oturum, bir panelisti dinlerken bu dinlemiş olduğunuz cümlelerin, mesajın, ifadelerin sizde faydalı hale gelmesinin size ilgilendiren 5 tane temel özelliği vardır. Dinlemiş olduğunuz bir konuyu önce anlayacaksın. Anladığını kavrayacaksın. Kavramış olduğun şey nedir biliyor musunuz? Diyelim ki kardeşlerim, bir bahçeyi düşünün. Çiçekler, laleler, sümbüller arzu endam ediyor. Çığıl çığıl akan, fıskiyeden sular fışkırıyor. Şu ifadelerim sizin zihninizde bir fotoğraf çizdiriyor değil mi? Bir anda siz bir yeşilimsi veya rengarenk çiçekleri beyninizde, belleğinizde, hafızanızda canlandırma imkanı buluyorsunuz. Böyle olunca bunu fotoğrafını çekiyorsun beyniniz. Şekillendiriyorsunuz. Ama ben desem ki Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Kaç kişi bunu şekillendirdi beyninde? Hadi fotoğrafını çekelim bu cümlenin.
Kimse çekemez. Çekebilir misiniz? Yok. Ama biz dilimiz Arapça olsaydı o ayet okunduğu zaman onun manasıyla, verdiği mesajıyla zihnimizde bir fotoğraf canlanacaktı. Bir şekil oluşturacaktı. İşte bu fotoğraf, bu şekil kalbe, gönle indiği zaman inanç olacaktı. İnanacaktık. Ve sonra bu inanç yerini aksiyona, yani eyleme, yani hareketi terk edecekti. Bu özellik, bu hiyerarşik yapı tabiri caizse olmayınca sürekli dinliyoruz ama derler ya, bizim oğlan bina okur, döner döner yine okur. İşte aile mektebi bu özelliğiyle sizin sürekli zihninizde fotoğraflar çizecek. Bu fotoğraf gün gelecek, mutfakta yemek yapan hanımınız olacak. Gün gelecek, okulda servis arabasıyla evine gelen çocuğunuz olacak. Gün gelecek, sizin fabrikada kaynamış olan çayınızı bir simitle içeceğiniz bir başka adres olacak. Ama mutlaka zihniniz, bellek gücünüz, aileyle alakalı bağlantılı tüm konularda bir fotoğraf çekme imkanını bulacak. Bundan dolayı da konuşmalarımı muğlak olarak değil, açık, net, şeffaf, besleyici örnekler, ikna edici deliller vere vere burada mesele karı koca hayatını Allah'ın varlığını belgeleyen bir ayet olduğunu kanıtlamaya çalışmak. Bunun için bir konuyu dinlerken anlayacaksın, kavramak mecburiyetindeyiz, sonra benimseyeceğiz, sonra inanacağız ve sonra gereğini yerine getireceğiz. İşte irtibatın dil ve gönül boyutunu ben böyle düşünüyorum. Konuşanların ve dinleyenlerin arasındaki bir kaos olmasın, boşluk olmasın. Dinleyenlerin zihni başka tarafta. Konuşmacı sürekli konuşuyor ama alıcı güç nerede? Herkes kimi ticarette, kimi sokakta, kim başka yerde dolaşmasın. Kur'an-ı Kerim ne diyor şimdi? Yazıklar olsun. Ne biçim namaz kılıyorsunuz siz? Namaz kıldığı halde namazla irtibatını kesmiş, namazla gönül bağını koparmış, namazın esprisini anlayamamış olanlara yazıklar olsun diyor Allah-u Teala. Halbuki seccadedeyiz, namaz halindeyiz, kıbleye döndük, Allahu Ekber dedik. Ama gel gör ki Cenab-ı Allah bizi azarlıyor, bize kızıyor. Ne biçim duruş? Nerede gönlünüz sizin? İçiniz nerede? Sürekli yatıp kalkıyorsun adeta. Hani rükunuz, hani secdenizin içi dopdolu olacaktı? İşte konuşmacılar konuşmasını yaparken, dinleyenler de dünyalarını değişik sahalara kaydırdığı zaman yazıklar olsun ifadesi bizim ensemize biniverir. Bundan dolayı hep beraber olalım. Bizi hem izleyenler hem dinleyenler hem de konuşanlar takım ruhu olarak, nasıl ki stadyumlarda görüyorsunuz binlerce izleyici var.
25-30 tane sporcuyu nasıl izliyorlar? Bütün duyu organları ayağa kalkmış. Kalpler küt küt atıyor. Hemen amgıcılık yapıyorlar. Kim bağırıyor, kim alkışlıyor, yaşa, var ol diyor, üzülüyorlar, seviniyorlar. 90 dakikalık bir sporu izleyen, canlı izleyen, hem ekran başında olanlar hem de canlı olarak stadyumda oturan insanlara bakıyorsunuz. Oyuncularla izleyenler arasında muhteşem ve muazzam bir bağ var. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakıyorsun bazı şeylerde mesela şarkı söylüyorlar, türkü söylüyorlar. Türkü söyleyenlerle dinleyen arasında bir bağ kuruluyor. Bakıyorsunuz dinleyenler şarkıyı, türkü söyleyenlere karşı eşlik yapıyorlar. El kol hareketleri yapıyorlar, üzülüyorlar, ağlıyorlar, hatta cilet vuruyorlar bazıları, değil mi heyecanı? Kendi ciletleyenleri görüyorsunuz. Nasıl bir olay ki, yani konusu Allah olan, peygamber olan, din olan, iman olan, ahiret olan, peygamber olan bir konuyu anlatacaksınız. Dinleyenler de uyuklayacak. Veyahut kafası başka yerde olacak. Ya bir sporcu heyecanı niye bizde yok? Bir sporcu, sporu izleyenlerin heyecanı niye bizde yok? Bir şarkıyı dinleyenlerin dinleme heyecanı biz niye burada bulmuyoruz? Demek ki konularda monotonluk var. Ya klasiklik var veya benimsemiyoruz. Geldik işte, lale oturuyoruz, dinliyoruz. Sizi tenzih ediyorum ancak bu bir acı gerçektir. Aile mektebi bunu önlemek için kendi öz programında enerji dolu, canlı aksiyonu harekete geçirecek bir takım örneklemeleri sizlere takdim etmek ister. Bunları biz sizlere takdim ederken ilk dersimizi, peki buna niye ihtiyaç hissettik? Bunun gerekçesini sizlere maddeler halinde söyleyeceğim. Ancak aile mektebimizin bu programının başarıya ulaşmasında meşhur Osmanlı'nın son döneminde Şeyhülislamlık yapan, yani bugünkü dille Diyanet İşleri Başkanlığı mevkiinde oturmuş, sonra Mısır'a gitmiş olan Mustafa Sabri Efendi vardır. Mustafa Sabri Efendi diyor ki, sistemli, planlı, programlı çalışmayan hak, sistemli, planlı, programlı çalışan batılın önünde yenilmeye mahkumdur.